Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerim bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu değmeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hocam sizlere bugün anlatacağım işlem karabasan ya da bu tür ağırlıklar geliyorsa bunların sizden uzaklaşması ve olumlu bir hal almanız için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptığımızda karabasan ve olumsuz ruhlar sizi rahatsız etmeyecektir. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu kağıdın bilgisayar çıktısını alacaksınız. Nasıl olacak? Bu ekran görüntüsü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Dediğim gibi evin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Öncelikle bir bakımlarınızı yapalım ücretsiz olarak. Ücretsiz yıldızlama bakımı. Bunu herkese yapıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazdığınızda size de ücretsiz yıldızlama bakımını yapacağız. Ve yapılması gereken işlemleri anlatacağım arkadaşlar. Bekliyorum sizleri.